Kendindeki gücü fark ettiğinde hiçbir engelin aslında engel olmadığını anlayacaksın. İçindeki kapalı kapıları açtığında nelerin mümkün olduğunu fark ettiğinde dünyanın sana değil senin dünyaya yön verdiğini görürsün. İnsan denen varlığın en çarpıcı yanı da budur. Çünkü her birimiz değişimi başlatmak için gerekli tüm kaynakları zaten içimizde taşırız. Şimdi bir an dur ve kendine sor demiyorum, bunu zaten hissediyorsun, içindeki o hareketlenmeden anlıyorsun. N L P bakış açısının temeli tam da burada güç kazanır çünkü zihinsel görüntülerin, iç seslerin, duyguların ve bedeninin taşıdığı hislerin hepsi senin doğal kaynakların olarak her an hizmetinde durur. Onları nasıl yöneteceğini bilmediğinde hayat seni sürükler ama ne zaman bilinçli bir şekilde devreye sokarsan işte o zaman sen sürükleyen olursun. Şu anda kendini bu cümlenin içine bırak ve dikkatini kendi zihninin derinliklerine yönelt. Daha önce fark etmediğin kadar net bir görüntü beliriyor mu? İnsanların hayranlık duyduğumuz başarılarını düşündüğümüzde çoğu kişinin gözden kaçırdığı bir gerçek var. Bu insanlar özel bir güce sahip oldukları için değil, sahip oldukları kaynakları işlevsel bir şekilde kullanmayı bildikleri için hayranlık uyandırırlar. Örneğin bir sporcunun baskı altında sakin kalma becerisi sadece yetenek değildir, kendi iç sesini yönetmeyi öğrenmesinin bir sonucudur. Bir sanatçının yaratıcılık anında akışa girmesi sadece ilham değildir, zihinsel imgelerini ustalıkla kullanmasının doğal bir getirisi olur. Sen de kendi yaşamında benzer anlar yaşadın ve şimdi bunu hatırla. Bir karar aldığında kalbinle, bedeninle, zihninle tam bir uyum içinde hareket ettiğin o anı. İşte N L P tam olarak bu uyumu bilinçli hale getirmeni sağlar. Çünkü insan değişimi istemekle kalmaz, değişimi meydana getirecek bütün donanımı zaten taşır. O halde şimdi içindeki potansiyelin sesini biraz daha aç ve kendi hayatının modelini kimin belirleyeceğini kendine açıkça söyle. Bu metni dinleyen biri olarak farkındalığın artıyor mu? Çünkü asıl dönüşüm sen kaynaklarını tanımaya başladığında başlar ve onları istediğin yerde, istediğin anda kullanabildiğinde artık kim olduğunu değil, kim olmak istediğini yaşarsın.